Herkese merhaba sevgili izleyiciler. Ben farkındalık danışmanı Canan Bekdik. Bir Yaşamak Sanattır programında daha sizlerle birlikteyiz. Çok mutluyum bu yüzden. Evet, bugünkü konumuz biliyorsunuz, tekrar söylüyorum, yine Access Consciousness olacak. Evet, Access nedir? Yine tekrar bir küçük açıklama yapmak istiyorum. Bugüne kadar hayatınızda değiştiremediğiniz ne varsa kolaylıkla değiştirebilmeniz için ya da hayatınızda yaratmak istediğiniz herhangi bir şeyi ya da her şeyi farklı ve kolay yolla yaratmanız için size araçlar veren, çok harika teknikleri olan bir tekniktir. Bilinçlilik sistemidir ve daha fazla farkındalık yaratır hepimizde, daha fazla bilinç yaratır. Şimdi sormak istiyorum, neyin mümkün olmadığına karar verdik? Evet, neyin mümkün olmadığına karar verdiysek onu da lütfen değiştirelim. Çünkü Access hepsini değiştiriyor. Mümkün olmadığına karar verdiğimiz her şeyi değiştirebilmemiz için çok güzel araçları var. Ve bugünkü konuğum size tanıtıyorum, Bayram Günhan Bey. Bakın ne kadar mucizeleri, ne kadar mümkün olmayan her şeyi hayatında gerçekten yaratan bir muhteşem bir varlık gerçekten. Teşekkür ediyorum geldiği için. Hoş geldiniz Bayram Bey.
Hoş bulduk Canan Hanım, merhaba.
Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Rahat geldiniz mi buraya? Bayağı bir uzak yerdeyiz çünkü.
Çok rahat geldim. Uzaktan geldik tabii ki. Ataşehir'den geldik.
<laughs> Evet, hoş geldiniz.
Uzaktı bayağı.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
İzleyicilerimize Bayram Günhan Bey'i tanıtabilir miyiz?
Tabii ki efendim.
Kimdir?
Bayram Günhan kimdir? Bayram Günhan 1978 doğumlu, Kars Merkez Verimli Köylü.
Evet.
Ailenin birinci çocuğu olarak bir bayram ertesi günü anne babaya ikinci bayram olarak gelmiş.
O yüzden de Bayram konmuş. Çok güzel.
Evet, o yüzden bayram koymuşlar.
Evet.
Bayram Günhan tabii ki 1994, aynen 94 yıllarında İlk ve Öğretim Okulu'nu Kars'ta bitirdikten sonra önce bir Ankara yaptı.
Müjde gibi yani. Evet.
Ankara'da bir sene dayıların yanında inşaat işçisi olarak çalıştı.
Evet.
Ondan sonra bir sene sonra baktı ki inşaat işi ona göre değil. Tabii ki Kars'a döndü. Kars'a döndü. Ondan sonra geri bir sene sonra İstanbul'a.
Evet.
Kader bizi buralara attı.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ondan sonra Canan Hanım'a söyleyeyim.
Burada biz hamallıkla başladık. Geldiğimiz yer Küçük Bakkalköy'de inan gibi Çingene Mahallesi'ydi. Bekar evlerinde kalıyorduk. Hayatımız bir, bir buçuk sene, 2 sene devam etti hamallık yaparak. Baktım ki bu iş bana çok ağırlık veriyor. Bu iş bana ağırlık verdiği için evden eve nakliyat, Hacıoğlu evden eve nakliyat olarak talip olduk ve o nakliyeyi devir olarak aldık amcaoğluyla. Bu sene zarfında 2000'e kadar amcaoğullarıyla devam ettikten sonra 2000'den ben askere gittim. Askere gittikten sonra askerliği yaptım. Geri döndüğümde eşim Ayşe Günhan düğünümüzü yaptık. Ayşe Günhan'la hayatımız birleşti.
Allah mutlu etsin.
Teşekkür ederim. 2003'te ev olarak, bekar evi olayı bitti. Ev olarak İstanbul'a yerleştik.
Evet, çok güzel.
Ondan sonra tabii kendi şirketimizi kurduk. Eşimle beraber şahıs firmadan şirketleşmeye geçtik.
Çok güzel.
Şirketleştikten sonra hayatımıza mucizeler girmeye başladı. İstanbul'da dedim ya, geldiğimiz yerden gittiğimiz yere kadar yani tek hayalim <clears throat> burada bir evim olsun. Evim de oldu, aile binam da oldu. Ailemi de yanıma aldım. İşlerim de çok güzel oldu ve İstanbul'da çok güzel işler yaptık. 13 tane İlçe Emniyet Müdürlüğü, Vakko'su, P&G'si, Alstom'u belli başlı çok markalarla ve çok ünlülerle iş yaptık.
Evet. Evet.
Beraber çok çalıştık. Yani bir Anadolu çocuğunun okumadan bunları yapması, buraya gelmesi bir mucize olarak görüyorum.
Evet.
Ve mucizelerle insanların hareket etmesini arzuluyorum ve sesleniyorum burada seyircilerimize.
Evet. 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 Harika. Gerçekten teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Gerçekten.
Bu şekilde bir hayatımız oldu.
Evet.
Buyurun.
Evet. Peki Access ne zaman girdi hayatınıza ve nasıl girdi?
Canan Hanım, Access benim hayatıma Sayın Devrim Ünal Saygın diye bir müşterimiz vardı. Ataşehir'de oturuyor kendisi. Era RDG Emlak diye bir arkadaşımız. Çok muhteremdir. Çok severim kendisini.
Evet.
Oradan bir muhabbet etmeye gittim. Bir görüşmeye gitmiştim. Orada konu açılınca konuştu. Bendeki o ışık yolunu gördü. Dedi ki ben bir organizasyondayım. BNI diye bir yerdir. Sürekli iş yönlendirmeleri. Haftada bir dedi Radisson Otel'de toplanıyoruz.
Evet.
Toplandıktan sonra birbirimize iş yönlendiriyoruz. Senin yerin dedi orası. Ben tabii ki oraya geldiğimde <laughs> tabii ki grupta bir baktım ki 50-60 kişinin içinde Canan Hanım ay gibi parlıyor.
Oradan fark ettim. Dedim Allah'ım bu insanın yüzünde bir şey var. Dedim. Bir güzellik var, bir farklılık var, bir değişik bir şey var yani. O çekti beni yani. Ondan sonra merak ettim. Tabii sunumlara falan girdik. Hayatımın ilk toplantılarıydı. Ben hiç hayatımda toplantılara katılmadım.
Evet. Ve profesyonel bir toplantı tabii.
Tabii, yani orası profesyonel bir toplantı dediğiniz gibi.
Tabii ki.
Oraya girdikten sonra sizin sunumlar ilk duyduğumda acaba Canan Hanım ne diyor diye anlayamıyordum. 2-3 derken toplantılara katıldım. Üye oldum biliyorsunuz oraya.
Evet.
2-3 derken baktım ki çok güzel toplantılar, çok güzel bir kendin ol dediniz. Kendin ol dünyayı değiştir sloganı.
Evet.
Bir de hayallerin ötesini yaşıyor musunuz?
Evet. Evet.
Hayallerin ötesini nasıl yaşarız dediniz.
Evet.
O beni çok etkilemişti.
Evet.
Sanki o anda Access beni çağırmıştı.
Evet.
O anda Access beni çağırmıştı. Ondan sonra sizinle randevulaştık. Geldik. Sizin eğitimlerinize, seminerlerinize ve seanslarınıza katıldım.
Evet. Evet.
Çok sayıda katıldım biliyorsunuz. Çünkü çok hoşuma gitti. Çok da olağanüstü bir mucize yaratıldı. Niye? Bunu ben tabii insanoğlu birbirinin aynasıdır. Ben fark etmiyorum ama insanlar bunu fark ediyor. İçgüdü olarak ben fark ediyorum. Ama insanlar bunu, çevremdeki insanlar daha iyi fark ediyor. Nasıl diyeceksiniz? Eşim mesela, kız kardeşim demiş, Ayşe demiş, Bayram çok mülayim olmuş. Yani eskiden öfkeleniyordu, bir şeyler oluyordu ama abim bu sene çok değişik bir şey olmuş. Ondan sonra birader kız kardeşime demiş, Bayram bizi karşısına alıyor, konuşuyor, ediyor, hiç kızmıyor, biz istediğimizi konuşturuyor bizi, yani <laughs> değişik bir hava koyuyor biz demiş. <laughs> Beyaz diye bir biraderim var, Selma diye kız kardeşim var, çok seviyorum.
Evet.
Onlar benim yanımda büyüdü zaten. Anne baba köydeydi. Onlar da gerçi aile binası yaptıktan sonra onlar da yanıma aldım. Bu benim işime de etki oldu. Ben aynı zamanda İstanbul Evden ve Nakliyeciler Derneği'nde sayman ve kurucu üyeyim. Arkadaşlarım da diyor, Bayram sen önce toplantılarda bu şekilde not almazdın falandı filandı. Not almaya başladın. Daha güzel akışkanlık oldu. Dinliyorsun sonra cevap veriyorsun. Çok harika, muazzam bir şey oldu. Başkan söyledi. Bizim Davut Ukan diye bir başkanımız var. Çok harika bir arkadaşımdır. Severim kendisini. Ondan sonra işimle alakalı baktım. Eskiden işte bir problem çıktığında onu çözme noktası biraz geriyordu bizi.
Hı hı.
Ama şu anda çözümü o kadar çok kolay ki.
Hı hı.
Yani nasıl ki aslında hayat çok kolay diyoruz ya.
Evet.
Hayat aslında çok zor değil, çok kolay.
Evet.
Yaşamasını bilirsen.
Evet.
Access'in araçlarını kullanırsak hayat çok kolaydır.
Evet.
İnanın ki. Ama biz normalde gerçek hayatta, realitede diyoruz ki hayat çok zordur.
Aslında öyle değil. Hayat çok kolaydır.
Evet.
Ben izleyicilerimize bunu tavsiye ediyorum.
Evet.
Access'le tanışsınlar.
Evet.
O hengameden, o gerginlikten, o öfkeden, o kızgınlıktan çıksınlar. Hayatları böyle ferahlansın. Kendilerine gelsinler.
Evet, değil mi?
Çünkü ben kendime geldim.
Kendilerine gelsinler.
Ben kendime geldim, ben kendimi buldum.
<chuckles> Bu çok güzel. Evet.
Bizim geçen bir Selim Bey var.
Evet.
Greensoft'tan sunum yaparken yaklaşık bir senedir çok yönlendirme almadığı için böyle yaptı, dedi ki akıllı olun dedi.
Evet.
Hemen orada yönlendirmeler <laughs> çıktı. Ben de o şekilde şey yaptım, kusura bakmayın.
Evet, evet, evet. Çok, yo, çok güzel bir mesajdı. Teşekkür ederim. Zaten o yüzden sizin geri bildirimlerinizi canlı canlı ve sizin ağzınızdan duymaları herkesin çok önemli.
Rica ederim. Evet. Yani ben bir Anadolu çocuğu olarak inan ki buralar bize çok uzak yerler ama biz kendimizi yetiştirdik.
Evet. Evet.
Benim sürekli içimden, ben Devrim Bey'e de o zaman söyledim. Gittim konuştum. Muhabbetçi bir insanım, konuşkan bir insanım.
Evet.
Sürekli bir şeyler arıyorum ben.
Evet.
Sürekli aradığım için Devrim Bey onu fark etti. Dedi ki sizin yeriniz orası. Ve ben oraya girdiğimde sizinle tanıştım. İçimdeki o uhdeyi, o sıkıntıyı, o anlamadım, yıllardır anlamadım bir heyecan, bir enerji vardı. Onu nerede sarf edebilirim diye düşünüyordum. Bazen yanlış yanlış hareketler belki yapmışımdır hayatımda, istemediğim şeylerden, ama o enerjiden dolayı yapmışımdır. Çünkü o enerji meğerse Access'te ve BNI'da <laughs> çevirmem gerekiyormuş.
Evet.
Çünkü beni o enerji buraya getirdi.
Evet.
Aslında bizim beynimizde beyin algı o kadar geniş bir şey ki, o kadar biz sonsuz varlıklarız diyorsunuz ya.
Evet. Evet.
Gerçekten biz ruhumuz sonsuz varlık.
Evet.
Biz aldıkça alabiliyoruz.
Evet.
Aldıkça, yenilendikçe yenilebiliyoruz. Biz bunu kullanırsak, insanlar bunu, kişiler bunu kullanırsa varamadığı bir yer yoktur.
Evet.
Her yere gidebilir.
Evet.
Sizin de demin dediğiniz gibi sizin gibi konuktum ama bugün burayı seçtim.
Evet.
Seçtiğiniz için buradasınız.
Kesinlikle.
İnsanlar düşünür ve hedef koyar, seçer.
Evet.
Bir de insanlar kendine layık görmesin. Yani iş yaparken de işinin kölesi değil, işinin patronu olması lazım.
Evet.
Ben eskiden işimin kölesiydim, işimin hamalıydım.
Evet.
Tabii ki yine hamalıyım ama şu anda Access'te onları yönlendiriyorum.
Manipüle edebiliyorsunuz.
Manipüle edebiliyorum, entegre edebiliyorum.
Çok güzel. Çok güzel.
Yani bir telefonla iki kelimeyle, 10 kelimeyle bir şeyi ara getiremiyordum. Şu anda tak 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 iki cümlede harika anlatabiliyorum.
Evet.
İnsanları anlayabiliyorum, insanlar beni anlayabiliyor. <laughs> Eskiden çok büyük bir hayatımda büyük bir hengame vardı.
Evet.
Yaşam tarzımızda, iletişimlerimizde.
Evet.
Çünkü benim bulunduğum sektör karmaşık bir sektördür. Farklı bir sektördür.
Evet.
Onun için orada çok okuyan öyle çok şey bilen bizim doğuda Anadolu'da gelmiş.
Farklı gerçekten. Olmadığı için. Hı hı.
Çok illaki Anadolu olması önemli değil.
Şart değil tabii.
Ege'de, Muğla'da, atıyorum Kastamonu'da, İç Anadolu'da gelmiş insanlar, bazen insanlar kendini yenileyemiyor.
Tabii.
Yani Kars'tan gelmişsin, Erzurum'dan gelmişsin ama kalıbını kırmamışsın.
Evet.
O kalıbı bir kırmak lazım.
Evet.
Onu kırdığınızda kendiniz oluyorsunuz ve ben bunu nasıl kırdım?
Kesinlikle.
Access'le kırdım.
Çok gerçekten çok bariz değişim oldu. Ancak sizin şunun da altını çizmeden edemiyorum.
Büyük
Çünkü sizle tanıştığımda zaten hayatınızda neyin mümkün olmadığını değil, her şeyin mümkün olabileceğini geldiğiniz bir nokta olmuş zaten. Evet, evet.
söylemiştiniz bana. Evet.
Yani zaten bunları kırarak gelmişsiniz.
Evet. O vardı ama bende.
Siz zaten bir Access çocuğu, evet o <chuckles> zaten osunuz.
Çağırıyordu beni, dedim ya 50 kişinin üzerinde.
Zaten bunu yırtmak istemişsiniz ve yapmışsınız da.
Evet. Teşekkür ederim.
Şimdi sanıyorum şunu söylemem gerekiyor. Sizin de farkındalığınızda bu var.
Tabii ki.
Biz bir şey öğretmiyoruz. Access de bize bir şey öğretmiyor. Sadece siz kendinizin ne kadar doğru olduğunuzu farkında oluyorsunuz. Biliyorsunuz çünkü.
Evet.
O heyecanın peşinden gittiniz.
Ha, çağırdı beni.
Hayır, hem Access çağırdı hem mesela bu bana göre değil dediniz, deneyimlediniz, bıraktınız, başka bir şey seçtiniz ve o oldu.
O çağırdı, o sesin peşinde.
Ne kadar güçlü bir istek, değil mi?
O oldu algı. Evet, güçlü bir istek vardı.
Arzu var orada.
Bir de Access'le tanıştıktan sonra yani etrafımdaki gereksiz insanları, bana sürekli zarar, hengame, bana sürekli çevremde olsun, ailemde olsun.
Evet.
Bu benim kardeşim de olabilir, bu benim ailemden biri de olabilir, bu benim babam da olabilir.
Evet.
Onları yani eledim. Gereksiz insanları hayatımda eledim.
Hı hı.
Gereksiz yerleri hayatımda eledim. İnanın ki kendime geldim Canan Hanım.
Çok güzel.
Çok çok büyük tavsiyelerde insanlara bulunurum. Kendime geldim. Dedik ya algı. Algı bir şu yani şey var ya elek var, elek. O kadar delik var ya, beyin öyledir.
Evet.
Her oda öyle kapalıdır beyinde. Eğer ki anahtarını bulup açarsan inanın ki her oda bizim için bir mucize yaratabilir.
Gerçekten öyle.
Nasıl bakarsan, nasıl güzelleştirsen öyle olursun.
Evet. Evet, evet.
Çünkü geçen eğitiminizde ben bunu fark ettim. Biz bir şeyi yüceltirken kendimizi küçültüyoruz.
Evet. Evet.
Ve biz kendimizi kaybediyoruz.
Evet.
Biz birine empati yapınca ve biz kişiliğimizi kaybetmiş oluyoruz.
Hı. Kesinlikle.
Ama bizim Anadolu'da bu yok. Biz babamızdan, atamızdan, dedemizden bunu öğrendik.
Evet.
Empati yap oğul.
Evet, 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 evet.
Empati yap ki karşısındakini anla.
Anla.
Ama bunu yaparken güzel ama bir yandan da kendini kaybediyorsun.
<chuckles> Evet. Halbuki empatiye gerek yok. Zaten algılamamız var bizim. Daha büyük bir şeyimiz var.
Evet, algı var. Daha büyük bir şey, evet.
Daha büyük bir şeyden algıladığımız
O araçlar daha güzel.
Evet.
Zaten onu algılıyoruz. O olmamız gerekmiyor.
Aynen.
Değil mi? O zaman kendimizi de kaybetmemiş oluyoruz.
Kesinlikle.
Vallahi harika sizinle sohbet etmek. Peki, hayatınızda hep Access olsun ister misiniz?
Teşekkür ederim. Hayatımda ben sonsuza kadar aksesli oldum. Aksesli olarak öleceğim.
<laughs> Allah uzun ömür versin.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Neşe, kolaylık, ihtişam diliyorum.
Sonsuzuz ama bir ölümümüz <laughs> olacak illa ki Canan Hanım.
<laughs>
Hayatımda hep olacak ve bunu aileme de entegre edeceğim. Belli başlı söylemiştim size. Ailemden birkaç kişi getireceğim çevremizde.
Çevremize, değil mi? Evet.
Çünkü ihtiyacı olan o kadar insan var ki.
Evet. Çünkü mutsuz değil mi insanlar?
Yani mutsuz.
Evet.
İnsanlar mutsuz ve bazen iki büklüm olmuş şekilde yürüyorlar.
Evet, ya ya ya.
O insanın hissettiklerini ben anlıyorum.
Evet.
Ne acılar, ne közler var, ne közlemeler var.
Evet, evet.
Çünkü hepimiz hayatımızda belli dönemlerden geçmiş ve belli sıkıntılar yaşamışız.
Evet. Evet, o travmaları tutmamak gerekiyor bedende.
O travmaları atmak lazım, iptal etmek lazım.
Evet. Evet, tutmamak gerek.
İptal edersen kendine gelirsin, kendin olursun, dünyayı değiştirirsin.
<laughs> Evet. Evet. Evet, yaşasın.
<laughs>
<laughs> Harika, çok güzeldi.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Peki başka tavsiyeleriniz de var. Eşiniz, çocuklarınız için de düşünüyorsunuz. Zaten sorularım bunlardı.
Tabii ben şimdi çocuklarım için takip ediyorum. Çocuğum büyüyor ama algı olarak takip ediyorum.
Evet.
Bu çocuk neye yatkın?
Hı hı.
Bu çocuk çok duygusal mı?
Hı hı. Süper.
Bu çocuk çok şey mi?
Evet.
Çok azgın mı? Onların realitedeki durumuna göre Access'le tanıştıracağım tabii ki.
Evet. Evet.
10 yaşında bir çocuğum var. Bir de 1 yaşında 4 çocuğum var da ondan 1 yaşına kadar var.
Maşallah. Maşallah.
Onu demek istedim. 2 kızı, 3 kızım var, bir oğlum var.
Evet. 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 Tabii çocuklarımızı da bunun içine katmak o yargısız alanda büyümelerini sağlıyor.
Aynen. O benim için büyük bir lütuftur.
Evet. Evet.
Çünkü o benim için dünyadaki ışık yolumdur, bakış açımdır.
Evet. Evet.
Ben çevremdeki insanlara da bunu uygulayacağım. Ama tabii ki bunun zamanı var. İlkten şimdi bunu insanlar beni farklı <laughs> tanıyor şimdi.
Tabii.
Bunu dersin ki böyle bir durum var, böyle bir gerçeklik var. İnsanlar inanmaz yani. Acaba mı der.
Evet, evet.
Halbuki var, ben üzerimde yaşadım, ben gördüm.
Evet, evet.
<laughs> Türkiye'de buna farklı gözle bakıyorlar yani. Bunu inan ki değişik görüyor. Acaba mı? Bayram delirmiş mi? Kafayı mı yemiş gibilerinde. Halbuki ne alaka?
Evet, evet, evet.
<laughs> Bayram kendine gelmiş, kendi olmuş. Eskiden kendini tanımayan Bayram kendini görmüş.
Evet. Evet, evet.
İşinden, ailesinden, her şeyinden, toplumundan daha çok üstüme koymuşum. İnanın ki.
Evet, onlar fark edecekler ya da fark eden gelecektir.
Ama fark ettireceğim ben onlara.
Evet.
Seçiyorum işlerinde belli belli.
Tamam.
Hazır olanları.
Tabii tabii hazır olanları getiriyorum.
Evet, sizdeki değişimi görüp zaten o samimiyetinize de inanıp görecekler zaten mutlaka.
Çok yakın, çok samimi oldum. İnanıyorum.
Bayram Bey, çok daha fazla sohbet etmek isterdim ama zamanımız bu kadar galiba.
Teşekkür ederim. Tabii ki istiyorum. Bu kadar mı?
Evet, İnşallah bir başka zaman tekrar birlikte olmak için gerçekten heyecan duyuyorum.
Çok az ama. İnan ki çok az. Teşekkür ederim.
Geldiğinize çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim Canan Hanım. Ne demek?
Evet, bu güzel sohbet için.
Bu bana burayı şey gördüğünüz için, beni konuk ettiğiniz için çok teşekkür ederim.
Estağfurullah, tabii ki size ederim, her zaman ederim.
Minnettarım size. Sağ olun.
Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ederim.
İşte böyle sevgili izleyiciler, sevgili Bayram Bey bize ne kadar güzel içtenliğinle kendisini açtı. Evet, bu ikinci erkek konuğumdu bugüne kadar davet ettiğim. İnşallah daha fazla erkek konuklarımızın da danışanlarımızın da olmasını talep ediyorum. Çünkü hep daha fazla hep kadındır biliyorsunuz. Bundan daha iyi nasıl olur diyorum. Eğer ki sorularınız varsa canan@bilinceerisim.com'a iletebilirsiniz ve derslerle ve seanslarla ilgiliyseniz bilinceerişim.com sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Bir Yaşamak Sanattır programını daha burada sona erdirirken haftaya görüşmek üzere diyorum. Sevgiyle kalın, esen kalın.